MAŞİTA.
Efendim.
Hadi hazırlan, eve gidiyoruz.
Eve mi?
Evet, eve gidiyoruz. Hadi yeter artık. Bak dün geceden beri Buğlem'lerde kaldık biz. Arkadaşınla gelmek istemiştin. Ben de getirdim, kaldık. Ee, eğlence bitti.
Ben eve gitmek istemiyorum.
Gidiyoruz MAŞİTA, yapacak bir şey yok.
Hayır. Ne değil?
Çok mu üzülürsün? Bir şey olmaz Buğlem, bir daha geliriz, ne olacak ki?
Gitmemiz gerekiyor ama. Ben montumu giyiyorum.
Ne oldu Buğlem? Çok mu üzüldün? Buğlem MAŞİTA. Buğlem ağlıyor.
Ne oldu Buğlem? Gitmemiz gerekiyor Buğlem.
MAŞİTA al şu montunu, hadi gel gidiyoruz. Ay Buğlem Maşita'nın montunu aldı. Buğlem Maşita'nın montunu niye alıyorsun? Ama gitmemiz lazım, biz geç kaldık. Buğlem Maşita'nın montunu verir misin?
Evet biz gidiyoruz.
Ay Buğlem yine küstü. Ama Buğlem ne yapalım?
Ben demiştim ya salonda.
Üzülüyor musun? Gitmemizi istemiyor musun? Canın mı sıkılıyor tek başına evde? Ama ağlama, sen çok güzel bir kızsın, prenses gibisin. Biz bir daha geleceğiz. Siz de bize gelirsiniz.
Montumu aldım, hadi Buğlem görmeden kaçalım.
Hadi hadi MAŞİTA, Buğlem görmesin. Ay Buğlem buradaymış. Biz de kaçacaktık MAŞİTA, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Gidersiniz bu edeceğim. Çıkar mısın Buğlem? Gitmemiz lazım. Hayır, gidemem. Hadi. Gitmemiz gerekiyor. Buğlem çıkacağız biz. Çıkmamız gerekiyor. Gitmemiz gerek. Çok güçlüyüm. Hadi. Hadi.
İşte dur dur. Buğlem bize izin vermeyecek gitmemize ya. Ama Buğlem biz geç kaldık, eve gitmemiz lazım. Neden böyle yapıyorsun? Sinirlenme Buğlem, ne oldu?
Ay Buğlem küstü ya MAŞİTA.
Gitmemiz gerekiyor.
Buğlem izin vermiyor gitmemize.
Ne yapacağız?
Buğlem birazdan yumuşayacak ve bize izin verecek eve gitmemize.
İzin vermeyeceğim.
Vermeyeceksin mi? Dong dong. MAŞİTA. Bence sen montunu çıkart. Biz bu gece de burada kalalım.
Versin.
Ay kapıyı da kilitledi Buğlem.
En, en iyisi ben montumu çıkartayım. Buğlem gitmemize izin vermiyor.
Evet evet çıkart MAŞİTA, bu gece de burada kalacağız mecbur, yapacak bir şey yok.
Evet.
Sen de çok mutlu oldun sanki.
Hadi oynayalım. Ben kazandım.